Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyünden herkese selamünaleyküm. Cümleten hayırlı sabahlar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün köyde başlamak istedim videoya, evde başlayacağım. Yine koyunlara gideceğiz arkadaşlar. Tabi dışarıda acayip bir soğuk var, kırağı var. Kırağa kalkmadan koyunları salmıyoruz. Sabahları biraz yem saman veriyoruz. Ondan sonra saat 10-11 ne zaman kırağa kalkarsa ondan sonra salıyoruz. Karınlarını doyuruyoruz. Şöyle bir etrafı çekelim. Güneş güneylere vurmaya başladı ama hala bembeyaz. Bugün bayağı soğuk olmuş herhalde. -6, -7'ye düşmüş gibi hava. Koyun güttüğümüz yerler hep şu tepeler arkadaşlar. Şu karşı tepeler. Şurası çay içtiğimiz taraf. Şimdi içeriye geçelim. Annem soba bitiği yapıyor. Azık hazırlıyor bize. Bizim için onu bir çekelim. Oraya bir tane kumru konmuş. Sokak lambasının üstünde.
Soba bitti pidesi oğlum.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol oğlum, sana da kolay gelsin.
Sağ ol. Bitikleri çıkarmışsın bugün.
Çıkarıyorum oğlum, azığa katıvereceğim. Her gün duru olmaz. Zeytinyağlı pide yapıveriyorum sana.
Soba da gümbür gümbür yanıyor ha.
Öyle yanmazsa öpüşmesin.
Kışa diretmeye çalışıyor oğlum bak. Kış geliyor ya. Buna karşı.
Yumurta da döküveriyorum.
İçerideki yanmasın.
Yanmaz, bakacağız şimdi. Hı. İşte soba pidesi oğlum.
Biz kışın hep çoğu zaman bundan yeriz arkadaşlar.
Bir de şey atalım.
2-3 güne bir.
Karacot'tan.
Yazın pek yapmayız ama kış geldiği zaman.
Duydun mu?
Oo. Maşallah yığın alaşmış ya.
Çay da demledik.
Çay var mı çay?
Daha bir daha var ekmek.
Bugün ben az erken gideceğim oğlum Bozkır'a ya. Ahmet telefonu yaptırıyor ya. Geç görünüyor.
Hamza'nın elinden hiç düşmüyor ki telefon.
Bilmiyorum ama.
Neyi bilecek öyle çocuk bilmiyor. Çayla bir vurun oğlum dağda.
İçeceğiz gayrı ya çayla.
Evet, bir ekmeklik kaldı.
Çay var mı? Çay şuna bıraktım.
Belli olmuyor mu? Bakın
Gezmiyorsun mu? Biraz da dem oluşmuş.
Pişmiş abi. Yendiriyoruz oğlum onu da. Bir yer alalım onu. Güzel pişmiş abi.
Oo, altı da kıpkınalı kalmış ha. Bir tadına bakayım bakayım.
Oldu de oldu ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeni yol kabarmış anne ay.
Aracı şey.
En son.
Çörek ot atsana.
Ha. Gelenkine de susamlı yapalım seferi hadi. Altı daha pişecek.
Evet, soba bitiklerini çantamıza kattık. Yavaş yavaş dağlara doğru tırmanıyoruz. Bugün gece aşırı şekilde ayaz oldu, yani -6-7'ye düşmüştür. Hava durumu öyle gösteriyordu. Ama şu an öyle bir sıcak var ki saat 11'i geçti. Neredeyse 20 dereceye vuracak gibi böyle terletti. Yes. Bu arada demir jandarma geliyor. Neyse videoyu kapatalım. Demirden geçemeyenler var. Yey! Evet. Arkadaşlar jandarma arabası geçti. Ona yol vermemiz lazımdı. Tabii acil bir durum olabilir. Rabbim askerlerimize zeval vermesin. Türk askerimizi korusun. Hemen onlara bir yol verdik. Videoyu kapattım orada.
Bir sulansınlar bakalım. Kırağı var mı? Kırağı var. Şu güneş alan tarafa gidelim gene ya. Ayaz kalkmıyor bugün, saat 11.30 oldu. Hem sıcak var hem aşırı soğuk. Aslanlar. Aferin oğluma. Poyraz sen adamın dibisin ya. Paşayı da peşinden salma bakayım. Pek anlaşamıyorsunuz ama. Bugün çok berrakta bir hava var arkadaşlar. Hem gece ayazlı ısındı. Köy çok net görünüyor böyle. Tertemiz bir hava var, mis gibi. Güz havası. Koyunlarımızı da şöyle meşelerin içinden içinden getirdik. Bugün biraz ağır geldiler. İyi geldiler bugün ama açıklığı bulunca koşturmaya başlamışlar. Burada gerçekten arkadaşlar hayvan gütmesi koyun için bayağı bir sıkıntı. İki kişi geliyor zaten. Tek başına gelmiyoruz. Bir de kuzulu koyunlar da ayrınca onlar da arkadan dönme ihtimalleri var. Hey! Nereye gidersiniz? Vay canıma! Hey! Şuna bir bak ya! Haş! Burayı bir döndürelim bakayım. Hey! Biraz bağırıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın ama bambaşka biri oluyorum değil mi? Döndürürken. <laughs> Tabii koyunların biraz daha ses şeyi var. Yani çok kısık sesle bağırırsanız pek aldırmazlar sizi. Hey! Keçi koyuna nazaran biraz daha duruyor böyle ses duyduğu zaman ama koyun çok zor durur. Tam böyle aşacağı yer. Mesela şu sırtı kesmeniz lazım. Geç kalırsanız orayı bir aşarsa bir daha durdurmaz çok zor olur. Koşarak gidiyorlar gittiği yere. Önünde durmazsanız. Arayacağım ama. Hayır. Hey. Buna bir bak ya. Hey. Çi. Hey. Hey.
Maşallah kızlarıma be. Yayılın bakayım. Bağırtmayın beni fazla. Hey! Es! Hey! Buna bir baksana yukarıdan varıp gidene. Asker dayı vardı eski çobanlardan. O hep böyle bağırırdı. Varacağın amma derdi. Çocukluktan onun sesi hiç kulağımdan çıkmaz. Gel! Oo, iyi yapıştılar buraya. Ot da güzel burada, fena değil. Çay içeceğimiz yere çıkana kadar vakit olacak inşallah. Gel! Bugün zalim gene kaytarmış. Nereden döndü bilmiyorum. Geliyordu ne güzel. Tam evin oradaki sırttan dönmüş herhalde. Mehmet Ali bugün zalim yok. Koyuna iyi bakacağız bak. Duydun mu? Kurda dikkat edeceğiz. Zalim yok bugün. Zalim olsa salıver gitsin. <laughs> Espri tabii arkadaşlar zalim. Daha cüssesine ki. Kurdu görse kaçar gider ama çok cesaretli ya. Evin oraya köpek geldi sabah. Av, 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 av. Gece de gelmiş, hiç uyutmadı gece. Salındı mı acaba, paşa mı salındı diye baktım, yok. Zalimmiş. Evin oraya köpeğe getirtmedi. Paşa şu değneği mi bir bırakır mısın ya? Tamam al sen güt koyunu madem. Al. Al haydi. Al sen güt madem. Hadi. Yürü. Hadi paşa. Güt koyunu. Çabuk. <laughs> Öğreteceğim sana, bunu da öğreteceğim. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, yine bizim meşhur düzlükteyiz. En sevdiğimiz yerlerden biri. Koyunlarımız orada. Manzaramız gene müthiş. Görüyorsunuz.
Koyunlar gelmiyor bugün, biliyor musun? Benimkiler normalde kendi gelir.
Evet arkadaşlar, bugün menümüzde sucuk da varmış ya. Mehmet abi sağ olsun, Mehmet abi getirmiş bugün. Biz de zoba bitiği getirdik. Bir şeyler getirdik. Rabbim ne verdiyse yiyeceğiz. Şükürler olsun. Çayımız da çökmeye başladı. Yanaştıralım az da soğumasın ya.
Yanaştır soymasın. Dün de güzeldi. Heh.
Adam ilk başta azıcık bir soğukta bekleyecek. 3-4 dakika. Tam sıcağı kursan da biraz şey oluyor. Tadı kaçıyor onun.
Dün soğuk adam. Bayağı soğuk, belim üşüdü.
Çevir bakalım şunu, yakmayalım. Ana.
Koyunlar da yaylıyorlar. Aşağıdan biraz doyurarak çıkardık zaten. Burada sadece çay içerken duruyoruz. Çay içtikten sonra tekrar yukarılara, tepelere doğru gidiyoruz.
O yandan gidip gelinceye kadar doyuruyor karnını.
Evet arkadaşlar, evde yaptığımız soba ekmeklerini de bir ısıtalım şöyle. Ateşte. Maşallah güzel olmuş bu sefer, annem kıpkınalı yapmış. Eline sağlık.
O çaylar da çok çay.
Çay çökmüştür ya, doldurayım mı?
Dolduran yani. Bulanık mı ya?
Al Mehmet Ali.
Buradan kaynaklanıyor.
Böyle bir çay demleyeyim dedin.
<laughs> Açık yapmış.
Çok az kaynatmışsın çayı, biliyor musun?
Çay bulanık ondan değil.
Ya nerede çay bulanık? Yağış mı yağdı sanki? Aynı su.
Su bulanık su.
İyi de aynı su. Kaç, biraz 10 gündür burada çay içiyoruz. Bahane uydurma.
Tadına bak sen.
He.
Ya çay buldun da iyisine kötüsüne bak hani.
Ya şu dağ başında canım.
Karıştıran bana ver.
Neyse ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Tadı yanma ya.
Abi kaynatacağım bak. 4-5 dakika kaynamadan su şey çıkarmaz.
Fokurdadı da tamam ama ne bileyim.
Evet Taksim. Sayalım, önce sayalım.
37 tane.
37 saydın mı?
Saydık. <laughs>
3'e 1 37. Çabuk 12.
12'den 36'ya değil 37 bir fazla.
Bir fazla mı?
Tabii vereyim bakayım.
Tamam. Sen mi yiyeceksin onu?
Sen niye ya?
13 2 4 6 8 10 12 13.
Buna mı sıkalım? Hı?
Al gel bay. Çok oldu. O ekmek çok büyük oldu. Neyse.
Ekmeği ayarlamıyor.
Çek 1,5. Hocam.
Çek.
Hocam saygılar. 2 4 6 8 10 12 hocam.
<laughs> Bari 11'de koyabilir, sıkıntı yok.
Yo hocam olur mu?
Olur olur.
Mehmet Ali'ye küçük diye bir tane fazla koy.
<laughs> Ben büyüyeceğim.
Ben şu ekmeğin arasına sıkacağım ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Patlıcan pişti mi?
Patlıcanlar yeni pişiyor ya. Bugün soframız zengin. Rabbime şükürler olsun.
2, 4, 6, 8, 10, 12. Herkese eşit düşmüş hocam. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim verdiğin nimetlere şükürler olsun. Rabbim kimseyi aç açıkta bırakmasın arkadaşlar. Amin. Evet, mantar bulduk. Çıkar bakayım Mehmet Ali ya. Biz bunu yemiyoruz da bu yenir mantar Mehmet Ali. Zincirli mantar diyorlar bizde arkadaşlar.
He, yeni mi bu? Yenir. Yiyelim o zaman.
Yenir de ben yemiyorum ya. Hiç yemedim hayatımda.
Süreyini.
Ben sadece bizim mor mantarla kavak mantarını, istiridye mantarını yiyorum.
Tütüsü değişik ama hala. Tütüsü değişik.
Yiyorlar bunu ya, bilmiyorum.
Biz de yiyelim.
Oo, başka var mı bak bak. Evet, köyün tepesine geldik. Şöyle bir köyü seyredelim. Kızlarımız da maşallah. Bugün iyi doydular arkadaşlar. Dün biraz iyi doyuramadım gibiydi. İçim rahat değildi ama bugün iyi doyurduk. Otlu yerlere getirdik. Şöyle tam tepeden köyümüzün manzarasına bir bakalım. Burası tam sivri nokta. Evet. Tüm mahalleler görünüyor. Bugün de hava bayağı net. İyi gözüküyor sağ sol. Buraya ekmek taşı derlermiş. Bu kayalara acaba çobanlar ekmek mi yiyordu burada? Olabilir. Onun için söylemiş olabilir. Şimdi Allah izin verirse saat 4.30'a geliyor. Şöyle yan dolayı şu karşı sırta geçip oradan yavaş yavaş şuradan sırttan ineceğiz. Saat 6'ya 6'da ineriz. Bizim eve bakalım şuradan. Bizim ev şurada hemen. Şurası.
Yavaşça gidelim bakalım. Koyunlar da hareketlendi. Evet arkadaşlar, köye az kaldı. Güneş de batmak üzere. Böyle güzel bir ay manzarası var, size de göstereyim. Tam güneş batıyor, ay ışığı da orada. Buraya azıcık bugün erken indik ama şurada oyalayacağız artık. Burada da ot fena değil. Biraz yaprak da yiyorlar. Otlar da yeşermiş, biraz yesinler bakayım. Yayla gibi değil arkadaşlar burası. Hayvanı göremiyorsunuz. Göremeyince gütmek zor oluyor. Mesela şu an aşağıdan gidenler var. Yukarıyı tutsan aşağı gidiyor. Meşeden de görükmeyince biraz daha zor oluyor. Hayırlısı bakalım. İyi kötü bugün de doyurduk kızlarımızı. Şükür Rabbime. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Yeni koyunları kattım. Eve gireceğiz artık. Yemeğimizi yiyeceğiz. Dinleneceğiz. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Güzel bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Ömrümüz olursa hayırlı akşamlar, hayırlı günler cümleten.